Depremlerin tarihine bir bakalım. Tarihteki büyük felaketlerin enerji yoğunluğu ve dünyadaki büyük depremlerin yüzeye yakınlığına bir bakalım değerli izleyiciler. Asrın felaketi tarihteki büyük felaketlerin ortaya çıkardığı enerji yoğunluğuna bir bakalım. Loma Prieta depremi 1989'da Amerika'da 1,5 katrilyon değerli izleyiciler. Haiti depremi 2010'da olmuştu. 2,1 katrilyon ortaya çıkardığı enerji yoğunluğu. Maraş'taki deprem 30 katrilyon değerli izleyiciler. Gördüğünüz gibi Amerika'daki 1,5, Haiti'deki 2,1, bizdeki 30 katrilyon. Hiroşima atom bombası Japonya 1945'te atılmıştı. 15 trilyon. Maraş'taki deprem onun tam iki katı enerji yoğunluğu ortaya çıkardı gördüğünüz gibi. Dünyadaki büyük depremlerin yüzeye yakınlığına bakalım. Türkiye'deki 2023'teki Maraş depremi, yani bir hafta önce olan 7 kilometre, yani çok yakın bir yerde oldu. Endonezya'da Sumatra'da 2004'te olan 30 kilometre alttaydı. Bakın arada neredeyse 4 katı fark var. Japonya Tohoku'da 2011'de olan 30 kilometre altta. Amerika Alaska'da olan 25 kilometre altta, 64'te olmuştu Amerika'da. Ve 1960 Şili'deki Valdivia depremi 33 kilometre altta oldu. Türkiye'de 23 yılda meydana gelen en büyük depremlere bir bakalım. 1912'de oldu değerli izleyiciler. 123 yılda meydana gelen en büyük depremler Mürefte 7.3 büyüklüğünde değerli izleyiciler. 1999 Gölcük'teki 7.4, 1970'teki Gediz'deki 7.2, 1957 Abant 7.1, Gerede 1944'te olan Gerede'deki 7.5, 1999'daki Düzce'de olan Kasım ayında olmuş 7.2, 1967 gene Mudurnu'da olan 7.2, Tosya Ladi Kastamonu'da 43'te olan 7.2, 1942 Erbaa Niksar Tokat'taki deprem 7 büyüklüğünde, Elbistan'da yine işte 2023'te geçen hafta olan 7.6, Pazarcık'taki 7.7, 1900 Erzincan depremi 7.9, 2011'deki Van depremi 7.2, 1976 Van depremi 7.5 ve 1930'da Hakkari'deki 7.6. Gördüğünüz gibi Türkiye'de aslında unutuyoruz ama 1912'den başlayarak 20'li, 30'lu, 40'lı, 50 her zaman deprem olmuş değerli izleyiciler. 70, 80, 90'lı yıllarda da gördüğünüz gibi son derece dikkat etmek gerekiyor.